Arkadaşlar, Terraria Calamity 5. bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimi biraz genişlettim. Bir tane minecart dediğim şunlardan dizdim okyanusa kadar. 3 tane NPC geldi yine arkadaşlar. Bir tane doktor geldi. Bir tane golfçü abimiz vardı. Bunu çölde bulmuştuk bu abi. O geldi evimize. Bir tane de böyle bir arkadaş geldi. İsmi Hailey. Şöyle göstereyim size. Hayvan eşyaları satıyor. Ondan sonra cat lisans var. Kedi alabiliyorum. Da almadım. 16 summon damage veren bir tane deri kırbaç satıyor. Ondan aldım bir tane arkadaşlar şurada. Onun dışında silahlarımı göstereyim size arkadaşlar. Bir önceki bölümden Sea Remains barlarını elde ettik. Bunlardan armor yaptım. Gördüğünüz gibi Wicked Armor. Bu armorun özelliği arkadaşlar, su altında nefes alabiliyorum ve su altı canlıları bana karşı dost canlısı oluyor sanırsam. Şöyle birinci silahımı göstermek istiyorum sizlere. Bu bir yakın silah dövüşü. Şöyle bir şey döndürüyor, böyle fırlatabiliyorum. Ayrıyetten şöyle fırlatabiliyorum tekrar. Sınırsız yani. Çok hoş, çok güzel. Benim en sevdiğim bu. Ranged damage. Şey atıyor arkadaşlar. Baloncuk atıyor. Sınırsız. Herhangi bir mermi ihtiyacı yok arkadaşlar. Başlangıç olarak bunları kullanabilirsiniz. Çok güzel. Pickaxe yaptım. Çekiç ve balta işlevini gören bir hem axe yaptım. İsmi öyle okunuyor. Summon damage'lerim var. İki tane yıldızım var şöyle. Yanımda dövüşüyorlar arkadaşlar. Bakın şuradalar. Bir tane şöyle summon damage veren deniz anası var. Deniz, eğer bunu suda fırlatırsam ayrıyetten daha fazla elektrik hasarı veriyor arkadaşlar. Bu da çok güzel. Şu anlık bu. Şu anlık bu bölümdeki hedefim deniz altına gidip deniz altını araştıracağım arkadaşlar. Başlayalım. Şuradan şöyle gidelim. Bu da çok hoşuma gitti ya. Ben bunu nasıl binecektim? Aynen. Aa, şunları unuttum arkadaşlar. Şunu da size göstereyim. Şu. Bricks Rover Drive. Arkadaşlar, bunu Wolfroom'dan elde ettim. Dropladım. %7 şansı var. Ekrana vereceğim arkadaşlar resmini. Oradan droplayabilirsiniz. Orman biyomunda bulunuyor canavarları. Ayrıca bu da Wolfroom Battery. Bu da arkadaşlar benim minyon hasarını artırıyor arkadaşlar. Pokemon'larımın hasarını arttırıyor.
Onu da Wolfram'dan düşürebilirsiniz. Bunların ikisi nereden düşüyor? Ekrana vereceğim arkadaşlar. Şunu açıklayayım size. Bu bize 20 saniyede 15 defans veriyor. Çok güzel. Çok güzel bir eşya. Bakın şu anda mavi bir şey çıkıyor etrafında. Şu anda 15 defans veriyor bana. Ve bu 20 saniye sürüyor. Ve şimdi denizin altına doğru gidelim. Arabamla birlikte. Woohoo! <laughs> Bakın arkadaşlar şurada bir şey dönüyor. Ayrıca bu da beni koruyor. Bu da çok güzel. Şu an orman biyomundayım. Harpiler var yukarıda arkadaşlar. Uçan canavarlar. Bir dahaki bölümde sanırım üst tarafı da araştırabilirim arkadaşlar. Şuradan okyanusu atlayayım. Okyanus atlayayım. Gördüğünüz gibi baloncuk çıkmıyor. Su altında sınırsız bir şekilde nefes alabiliyorum. Bakın burası çok değişik bir yer arkadaşlar. Burası farklı bir biyom. Bir tane kutu buldum. Şunu alayım sadece. Ya da şunu alayım. Yok, evet şey yapamıyorum. Bu bu kadarmış. Şunu alayım. Şunu da alayım. Bir var şunu. Şunları aldım. Şunu arkadaşlar, bu da bosslardan düşüyor arkadaşlar. Şuna tıkladığım zaman farklı bir biyoma gelmiş şu anda. Burası da bir okyanus. Arkadaşlar bu su asitli. Gördüğünüz gibi bir canım bir canım gidiyor. O yüzden buraya girmeyeceğim. Bu ne? Timsah. Aa. Bart. Bart yemiş bu. Bunu kurtardık sanırım. Ha, bu balıkçı abi bize görevler falan veriyor. Tamam. Sana da bir yapacağım Bart.
Burası da farklı bir biyom. Ay. Heh. Ben şimdi bir King Slime'la dövüşeyim. King Slime'ın nasıl çağıracağım, itemini craftlayacağım, onu da size göstereceğim. Ona baktım internetten arkadaşlar. Şu anda benim jelim var. Bana barlarımdan şu lazım. Şunu da alayım. Iron barlarımı. Joe nerede Joe? Heh, buradasın Joe, tamam. Bu ne? Çok değişik şeyler var yine ya. Silver Axe. Ha, bu %100 Axe Power, tamam ya, bunu şey yaparım. Super Scale. Allah Allah. Bunları da araştıracağım ya. Silver Helmet. Bu silver'mış. Marble Block, Granite Block neymiş? 13 melee damage veriyormuş. Ben Platinum Crown yapabiliyor muyum? Hı, Ruby gerek. Benim elmas yakut topazım nerede? Heh, burada. Bir tane şundan. Bir dakika. Ha, bunu nerede yapıyorum ben? Anvil'da. Tamam. Bunu şurada. Hı. Platinum Crown. Tekrar grafik. Şimdi senden ben King Slime'ı şey nasıl yapacağım? Bu ne? Joyful Heart. Allah Allah. Bu nereden düşmüş ya? Aa, yedim bir tane. Aa. <laughs> Bu ne? Bir tane bir şey takip ediyor beni. Güzel. Neredeydin sen Crown? Heh, King Slime Crown. 20 tane gel. Crimson Altar'da. Tamam. Biz şimdi bir Crimson'a gidelim.
Bu set çok iyi ya. Suyun altında çok hızlı arkadaşlar. Çok seviyorum bu seti. Daha da güzel setleri araştıracağım. Çok güzel farklı armorlar vardır kesin ya. Bir dahaki bölüm şu gökyüzünü araştırmaya deneyeceğim arkadaşlar. Gökyüzünde de adalar var. Bu da benim saman eşyam. Kırbaçlıyorum. Bu da çok güzel. Şuraya geldim. Kırayım sana. Şimdi ben şurayı bir kazayım. Aa, bununla kazamıyor muyum ya? Çok kötü. Her neyse şuradan yapayım o zaman. Versen şunu bana. Slime Crown. Şurada savaşayım seninle. Gel bakalım Slime Efendi. Allah. Güzel ışınlanmadı. Oha, arkasından slime çıkartıyor. Vurun yıldızlar. <laughs> Yıldızlara bak ya. Nasıl vuruyor? Çok iyi lan. Bak bak nasıl vuruyor, bak bak. O ne, bir tane kalp çıkıyor benden. Boss Effects. Life Regen. Wow, bayağı şeyler çıktı. Royal Gel. Slimes become friendly. Slime'ler seninle dost olur diyor bunu takarsan diyor. Ninja pantolon düştü. Lore. Hikayesi arkadaşlar bunlarda. Pek anlamadım. O yüzden İngilizcem de pek fazla yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Slime Gun. <laughs> Slime atıyorum millete. Güzel. Bu boss'u da kestik. Şunları ben bir dolabıma koyayım. Her neyse arkadaşlar, şu anda 8 dakika olmuş. Bugün de bu kadar olsun. Videoları tekrardan atmaya devam edeceğim. Kısa tutuyorum ki çok fazla canınız sıkılmasın diye kısa tutuyorum. Videolarım tekrar gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.